Merhaba arkadaşlar. Öğrencileri 23 Eylül'de açıklanacak sonuçlar, yani bursluluk sınav sonuçları sarmış durumda. Peki bursluluk sınav sonuçları erken açıklanacak mı? Ayrıntılarıyla aktaracağız ama abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Hocam bursluluk sonuçları erken açıklanabilir mi? Çünkü YKS veya işte bazı ÖSYM'ye dair soruların veya sonuçların erken açıklanma ihtimali bulunuyor. Peki bursluluklar için de dahil mi? Genelde Milli Eğitim Bakanlığı'nın çok erken açıklama huyunun olduğunu sanmıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı genelde dediği tarihlerde açıklıyor. Yani erken açıklama pek olmuyor Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Hangi tarih dediyse o tarihte açıklanıyor. Ama tabii ki bu erken açıklanmayacak anlamına gelmiyor. Erken açıklanabilir mi? Elbette açıklanabilir. Bu tamamen Milli Eğitim Bakanlığı'na kalmış bir karar. Ama yüksek ihtimal 23 Eylül'de açıklanacağını söyleyebiliriz. Yani 23 Eylül'de zaten kesin açıklanacak 23 Eylül'e kadar. Ama erken açıklanır mı açıklanmaz mı? Çünkü YKS'de, ÖSYM gibi bu tarz bazı sonuçlar kısmında YKS, ÖSYM yetkilileri erken açıklayabiliyor bazı sonuçları. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı da bursluluk sınav sonuçlarını erken açıklayabilir mi diye çok soru geldi. Dediğimiz gibi açıklayabilir mi? Elbette açıklayabilir. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'na kalmış bir durum ama genellikle açıklamıyor. Genellikle net tarihte, denilen tarihte açıklıyor Milli Eğitim Bakanlığı. O yüzden biz yine 23 Eylül'de açıklanacağını tahmin ediyoruz. Tabii ki erken açıklanma gibi bir ihtimal, erken açıklanma gibi bir durum söz konusu olursa sizleri de hemen buradan bilgilendirmiş olacağız. O yüzden bildirimleri ve kanala abone olmayı da unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız tabii ki. Şimdilik yaşanan gelişmeler bu şekilde. Umarız bursluluk sınavı sonuçlarınız iyi gelir ve kazanırsınız diyorum. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bursluluk sınavı ile alakalı tüm ayrıntıları, kaç net yapmanız gerekiyor, kaç doğru, kaç yanlış yapmanız gerekiyor. Bununla alakalı tüm ayrıntıları kanalımızdaki videolardan bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.